Ben Oliver değilim ama Ray'le o dövüşseydi şöyle derdi. Önemli olan ring değil, oyundur. Bana sahnemi verin. Orada bu boğa öfkelense de ben dövüşmeyi becersem de dizelerle baş başa olmak isterim. Eğlence budur.
Ben Laurence Olivier değilim ama olmak isterdim. Laurence Olivier değilim ama eğer Şeker ile dövüşseydi şöyle derdi. Önemli olan ring değil, oyunun kendisidir. Bana bir sahne verin ki kızgın boğa öfkesini dökebilsin. Ben dövüşmeyi bilirim ama yine de repliklerimi ezberlemeyi tercih ederim.
Ben bir Olivier değilim. Ama Sugar Ray'i yendim. Hep derdim önemli olan bu değildir. Ama oyundur. Bana bir sahne verin. Öfkeli boğayı seyredin. Dövüşmeyi bilirim. Ama rol yapmayı tercih ederim. Oh! Ah!
Ben Olivier değilim ama o da Ray'le dövüşse şöyle derdi. Durun canım, bizimki sadece oyundu derdi. Bir sahne bulun bana, bir sahne bu boğaya. Dövüşürüm ama ezber yapmak kolay geldi bana.
Olivier değilim ama Sugar Ray ile dövüşseydi şöyle derdi. Bu gördüğünüz şey ring değil. Bu bir oyun. Bu yüzden bana bir yer verin. Boğalar orada öfkeye kapılsın. Böylece orada hiçbir şeyden korkum olmadan dövüşebilirim. İşte eğlence bu.
Ben bir Olivier değilim ama Sugar Ray'le o dövüşseydi şöyle derdi. Boks denen şey göründüğü kadar zor değilmiş. Bana bir sahne verin, üstünde kızgın bir boğa dolaşsın. Gerçi ben dövüşemem ama kendimi şöyle bağırırken duyabilirim. İşte eğlence! Eğlence bu.
Büyüksün.